Evet. Arkadaşlar merhaba.
Uyumakta gidiyoruz işte.
Evet, biz Aysima ile şimdi parka gidiyoruz. Uzun zaman sonra.
Baba Uyumakta gidiyoruz işte.
Evet. Evet, bayağı hasta olmuştuk. Oyun parkı neredeydi Aysima?
Burada baba.
Ha, o tarafta mıydı?
Hadi
Tamam, hadi gidiyoruz. Evet kızım, oyun parkı ne taraftaydı?
Baba, çiçek odası istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben çiçek istiyorum.
Aa, o zaman çiçek koparalım. Bir tane anneyi koparalım mı?
Baba, çiçek istiyorum ben.
Tamam, hadi gel bir tane kopar. Hadi. Evet. Kopar bakalım. Ne oldu?
Baba sen çıkar.
Tamam, ben bir tane koparayım. Ha, bunlar tam büyümemiş ama bu çiçekler. Al bakalım.
Baba hadi gidelim.
Hadi.
Tabii baba. Kayda baba. Kayı kayıyoruz.
Evet, beraber oyun oynuyoruz parkta. Hadi çık.
Hadi
Koş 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 hadi.
Hadi baba yukarı çıkıyoruz.
Evet, en yukarı çıkıyoruz.
Hadi yukarı çıkıyoruz baba.
Evet. Hadi gel.
Gel baba.
Geldim.
Kayıyorsun baba.
Hadi kay bakalım.
Baba gel. Ya.
Hadi kay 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 kay.
Gel ya.
Ben de geliyorum.
Bir baba. Bir
Koş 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 koş.
Baba, hadi gel sen.
Hadi çık bakalım. Geldim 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 geldim. Hadi gel şu küçükten de kayalım. Hadi gel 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 gel. Gel sen de gel. Hadi küçükten kayalım. Hadi gel. Hop. Hadi gel sen oradan, ben buradan.
Bu baba.
Kucağıma mı geleceksin?
Kucağıma.
Oo.
Babaya bak.
Evet. Ne o? Yaprak mı?
Baba hadi. Bak.
Vay. Ben de bir tane alacağım. Dur bir tane ben de alayım. Burada bir tane varmış.
Baba büyük az.
Büyük mü alayım, ver. Teşekkür ederim.
Bu.
Sen mi alacaksın?
Baba.
Hadi gel seni sallayayım biraz gel. Hadi gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Sen bak. Sen çok.
Hadi koş, sallayacağım seni, koş. Gel buraya gel. Gel sallayayım gel. Hadi gel.
Aysima.
Baba.
Evet.
Baba hızlı çok çok sağ.
Çok hızlı mı sallayayım?
Hızlı çok çok sağ baba.
Oo.
Hızlı çok çok sağ baba.
Oo, göreceğiz şimdi bakalım.
Hızlı çok çok.
Hadi bakalım.
Baba bu çok
Wow.
Baba hızlı çok çok sert. Baba hızlı çok çok sert.
Tamam, çok çok hızlı sallıyorum. Yeter mi? Oo, tepeme geldi. Ben oturuyorum burada.
Aysima. Ne yapıyoruz Aysima? Sallanıyor musun?
Hayır baba. Baba da.
Daha mı hızlı sallayayım? Tamam.
Baba.
Tamam, hızlı sallayacağım. O zaman daha hızlı sallıyorum. Evet, parkımızda. Hadi takravalliye binelim. Sıkı tutundun mu? <laughs> Ne oldu? Çok mu yüksek geldi? Tamam, az kaldıracağım. Sıkı tutun. Korktun mu? <laughs> Hadi.
Bu.
Tamam hadi kay bakalım. Yine bir park macerası daha. Hadi en yükseğe çık. Tamam mı? Hadi. En tepeye çık, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Yerde köpeğimi. Baba yerde köpeğimi.
Bilmem. Hadi.
Baba yerde köpeğimi.
Hadi seni bekliyorum.
Baba yerde köpeğimi.
Tamam.
Evet anne. Tamam.
Ne taraftan kayacaksın?
Hayır yapıyorum bu da. Baba ya.
Oo, en yükseğe mi çıkacaksın?
Anne al. Ay, kayıncalar bak. Al anne. Kızım getir koy şuraya.
Hadi gel. Kay.
Baba gelsin.
Tamam hadi. Hadi kay.
Baba gelsin.
Tamam hadi kay.
Çok.
Hayır öyle tutma, düşersin. Hadi kay.
Baba gelsin.
Hadi kay.
Baba gelsin.
Hadi Aysima nerede? Aysima. Hadi kay. Aşağıda seni bekliyorum.
Baba.
Hadi gel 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 gel.
Gel baba.
Hadi bekliyorum.
Baba.
Hadi. Hadi Aysima kay.
Baba mutlu.
Pis o pis. Ah kafamı vurdum. <laughs>
Baba gel.
Hadi kay. Hadi kay.
Baba gel.
Hayır benim boyum yetmez. Hadi kay.
Baba gel.
Tamam hadi geliyorum.
Baba.
Vay.
Orada. Baba orada.
Vay canına.
Baba bir de bir de. Hadi gel.